Türkiye Futbol Federasyonu ve Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği, Samsun Şubelerinin işbirliğiyle beş yüz antrenöre gelişim semineri verildi. Adem Kurukaya anısına T L F ve TÜFAD işbirliği ile düzenlenen üçüncü Sürekli Gelişim Semineri ve Zorunlu Bölgesel Gelişim Seminerine Samsun ve çevre illerden beş yüz antrenör katıldı. Atakum Belediyespor Stadyumunda gerçekleşen programa, Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği Samsun Şube Başkanı Hakkı Bayrak, T L F Samsun Bölge Müdürü İbrahim Güven, Gençlik Spor İl Müdürü İsmail Hakkı Kasapoğlu ve kulüp temsilcileri katıldı. Programda eğitim verecek antrenörlere ve vefat eden Samsunspor'un unutulmayan futbolcularından Adem Kurukaya'nın abisine plaket verildi.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Öncelikle seminerimizin Samsun'a hayırlı olmasını diliyorum. Bunun yanında şu şartlarda gördüğünüz gibi beş yüz kişilik bir seminer gerçekleştiriyoruz. Buraya gelen tüm antrenör arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. E, seminerimiz üç aşamadan e, yapılmıştır. Birincisi ilk aşama e, ve ikincisini önceden düzenlemiştik. Ve bu seminerlerimize de Samsun'un malum bu Covid hastalığından dolayı kaybettiğimiz e, antrenör arkadaşlarımız var ve değerlerimiz var. Onların ismini e, kullanmıştık. Şimdi de ise yine aynı şekilde e, aramızdan ayrılan, yani efsanemiz Samsun futboluna hizmet etmiş Adem abimiz vardı. Onun adına bu semineri yapmayı yönetim kurulu uygun gördük ve onurluyuz, gururluyuz. Adem abinin ismini vermekle ailesine başsağlığı diyorum, sabırlar diliyorum. Bundan önceki, yani iki sene önceki veya üç sene önceki eğitimlerde iki sene bir yapılıyordu ve toplam iki yüz saati bulmuyordu. Biz antrenörlerin eğitimini ön planda tuttuğumuz için Futbol Federasyonu'yla beraber e, bunu bir günü üç güne yaydık. E, tabii ki eğitimden ziyade ahlaklı, saygın bir toplum e, üretme peşindeyiz. A- Ayancık'tan bahsetmiştim, Sinop'tan bahsetmiştim. O zor şartlarda oradan gelen antrenör arkadaşlarımız var. Tabii ki önce e, mesleğine hep deriz saygın davranacaksın diye. Gereğini yap, yapacaksın diye. Tabii ki herkese saygı duyuyoruz. Ölenlere rahmet diliyoruz ama çocuklar sağ olsunlar bu şartlarda geldiler. Onlara sizin aracınızla teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ettiğim gibi. Bak hazır bir sezonumuz başlıyor. Samsun'un sezonu başlıyor. Türkiye ligleri başladı, Süper Ligleri. Buradan ben tüm takımlarımıza iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun e, hayırlı olmasını diliyorum. Hepsinin başarılı olmasını istiyorum. İnşallah sakatlıksız, karsız bir lig devam etmesini diliyorum.